Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, gelin tacının çiçeklerinin devamını anlatacağım. Daha önce ortalarını yapmıştık. üç, beşli, dörtlü ve üçlü çiçekler çalışmıştık. Şimdi bugün kenarlarının e, misina ile dolanmasını, trabzanların yapılışını ve üzerine küçük tırnakların yapılışını anlatmaya çalışacağım. E, bunu gelin tacında kullanacağım ama siz daha farklı yerlerde kullanabilirsiniz bu çiçekleri arkadaşlar. Biraz büyük bir çiçek, gösterişli bir çiçek. dört, ben beş dört koyacağım ve dört üç yapacağım çiçeklerimi. Siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz bunları. Misina ile beraber tutuyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Tek sarıyorum bu sefer arkadaşlar. Sonra yan yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Yani trabzanlar yapıyorum. Daha sonra ipimin fazlasını keseyim. Burada kalın görüntü oluşturmasın. Şimdi aynı şekilde çalışarak devam ediyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Bu şekilde trabzanlar oluşturuyorum. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Uca gelene kadar. Sıkı yapıyorum. Özellikle her işimizi sıkı yapıyoruz zaten. Düğümlerimizi çok sıktırıyoruz ki işimiz güzel olsun arkadaşlar. Evet, yukarıya kadar devam edeceğim böyle. Evet arkadaşlar, şimdi uçtaki iki ilmeğin olduğu yere geldim. Oraya geçiyorum. Trabzanın bir tanesini yapıyorum. Aynı yere batarak bir tane daha trabzan yapıyorum. Evet, ikinci trabzanımı yapıyorum aynı yere. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir daha yapıyorum aynı yere. İkişer tane uçtakilere. Daha sonra aşağıya doğru devam ediyorum. Orta kısmını yapacağım şimdi. Bir daha aşağıya.
Evet. Daha sonra bir daha aynı şeyi yapmaya devam ediyorum ve geriyorum ki burada esnemesin. En son zürafama kadar geldim. Ondan sonra alttaki zürafaya da batarak, bir alttaki zürafaya da batarak bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Ortaya da yapmış oluyorum böylelikle. Daha sonra hemen yukarıya doğru dönerek devam ediyorum. Ta ki alttan dört tane zürafa kalana kadar bu işlemi yapacağım böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi altta dört tane zürafa kalana kadar, dört sıra kalana kadar yaptım. bir, iki, üç, dört, beşinci sıradan, evet bir, iki, üç, dört, beşinci sıraya bağlayarak, pardon bir daha bakayım bir. bir, iki, üç, dört, beşinci sıradan, evet beşinci sıradan bağlama işlemi yapıyoruz. Ve aynı şekilde trabzanlarımızı yaparak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün çiçeklerimizin, yapraklarımızın etrafını dolanıyoruz. Sonra buradan ekleme yapacağız. Evet arkadaşlar, yaprağımızın sonuna geldik. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Tamamlıyorum yaprağımı. Karşıya geçip bir alttaki zürafaya batıyorum ve bağlama işlemini yapıyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçerek sıkıştırıyorum burayı. Bu şekilde burasını bağlamış oldum arkadaşlar. Şimdi iplerimi ve misinamı kesiyorum buradan.
Bu şekilde trabzan kısmını tamamlamış oluyoruz çiçeğimizin. Şimdi üst kısmına geçeceğim arkadaşlar. Üst kısmına geçerken de bir iki tane, başlangıçta üç tane bırakacağım. Diğerlerinde ikişer tane bırakacağım. bir, iki, üç. Çünkü oraya ekleme yeri yapmam gerekiyor. Evet, bu şekilde bağlıyorum üçüncüye. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Aynı yere batarak, şey yaptığım zürafanın içine batarak geriye geliyorum. Daha sonra aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Daha sonra iplerimi kesiyorum buradan ve aynı zürafanın içine, trabzanın içine iniyorum. Yandaki zürafa trabzana geçiyorum. Onun içine geriye geliyorum yaptığım zürafaya. Aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Daha sonra alttaki trabzana iniyorum. Yani bu şekilde çalışarak küçük pırpırlar oluşturuyorum buraya. Evet, bunlar yani göçmen kıyafetlerinde kullanılan teknik. Onun için aynısını göstermeye çalışıyorum ben de size. Daha kolay bir şeyler de yapabilirsiniz isterseniz buraya. Evet, bu şekilde etrafını dolanacağım şimdi. Ortada yalnız şuraya gelince atlayacağım burasını. Oraya kadar yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya kadar geldim. Aşağı iniyorum. Pırpırımı yaptıktan sonra aradaki iki taneye batmıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Yine yan tarafa geçerek bir tane pırpırımı yapıyorum. Üzerine geriye geliyorum. Zürafayı yaptım, pardon. Pırpırımı yapıyorum. Aşağıya inerek devam ediyorum. Ta ki aşağıda iki tane kalana kadar. Trabzan. Evet arkadaşlar, iki tane zürafa pırpır e, trabzan kalana kadar yaptım. Sonra iki taneden sonra karşıya geçiyorum. Yine ekleme yapıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Trabzana. Onun üzerine gelip bu şekilde devam ederek bütün etrafını dolanıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, dörtlü kök yaparak e, dört yapraklı bir çiçek daha çalışıyoruz. Bunu da e, on dörde kadar arttırıyoruz. Öbürkünü on ikide bırakmıştık. on dörde kadar arttırıyoruz. altı, beş, dört, üç, iki şeklinde bitiriyoruz. Aynı şekilde etrafını dolanıyoruz. Alttan yine beş tane, dört tane bırakıyoruz. Buradan beş tane bırakıyoruz bu sefer. Bu şekilde bir tane daha çiçek çalışıyoruz. Bundan iki tane çalışıyoruz arkadaşlar. iki tane bundan çalışıyoruz. iki tane bundan çalışıyoruz. Hmm. Pardon, bundan üç tane çalışıyoruz. Bir tanesi bunun içine girecek. İki tane de bu şekilde çalışacağız. Bir tane de beşli kök üzerine on altıya kadar çıkıp altı, beş, dört, üç, iki, şey yedi, beş, yedi, altı, beş, dört, üç, iki şeklinde eksiltiyoruz. Aynı şekilde bunun da etrafını dolanıyoruz. Bu şekilde çiçeklerimizi oluşturuyoruz. Bir tane böyle. İki tane de bu şekilde çiçeğimiz olacak arkadaşlar. Üç tane böyle çiçeğimiz olacak. Farklı bir çiçek daha çalışacağız şimdi bunların yanında. Bunların tellerini de hazırlamıştık. Bu şekilde yavaş yavaş e, tamamlamaya başlayacağız inşallah. Bu şekilde ayarlamalarını yapacağız. Ve boncuktan tellerini yaparak ayarlamalarını yapacağız inşallah arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. Diğer kısmını diğer videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız arkadaşlar. Ee, videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Olumlu olumsuz her şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Umarım farklı bir taç olacak. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. İyi günler.